Şu anda Rusya'nın en büyüleyici şehirlerinden biri olan St. Petersburg'dayım. Yaklaşık 5,5 milyon nüfusa sahip bu şehir Rusya'nın kültür ve sanat başkenti olarak biliniyor. Burada kullanılan para birimi tabii ki Rus rublesi. Günlük hayatta insanlar oldukça sakin, mesafeli ama bir o kadar da saygılı. Sokaklarda acele yok. Herkes kendi ritminde yaşıyor. Kahve molaları, uzun yürüyüşler ve sanat burada günlük hayatın bir parçası. Petersburg 1703 yılında Çar Büyük Petro tarafından kurulmuş, uzun yıllar Rusya'nın başkenti olmuş ve hala o aristokrat ruhu taşıyor. Kanallar, köprüler ve pastel renkli tarihi binalar yüzünden şehre sık sık Kuzey'in Venedik'i deniyor. Burada ilginç bir detay, yaz aylarında burada beyaz geceler yaşanıyor. Güneş neredeyse hiç batmıyor ve şehir gece bile aydınlık. Bu gerçekten çok büyüleyici. Ve şimdi Petersburg denince akla gelen en ikonik yerlerden birisine gidiyoruz. Hermitage Müzesi. Şu anda dünyanın en büyük ve en etkileyici müzelerinden biri olan Hermitage Müzesi'ndeyim. Burası sadece bir müze değil, aynı zamanda eski bir imparatorluk sarayı. Hermitage 18. yüzyılda Çariçe II. Katarina tarafından kurulmuş. İçerisinde 3 milyondan fazla eser var. Da Vinci, Rembrandt, Michelangelo, Picasso, sanat tarihinin devleri burada yan yana. Müzenin kalbi sayılan Kışlık Saray yani Winter Palace, altın detayları, dev merdivenleri ve ihtişamlı salonlarıyla insanı gerçekten başka bir zamana götürüyor. Küçük ama çarpıcı bir bilgi. Eğer Hermitage Müzesi'nde her eserin önünde bir dakika durup o esere bir dakika ayırıp incelerseniz tüm müzeyi gezmeniz yaklaşık 11 yıl sürer. <laughs> Bugün ben tabii ki her eserin önünde bu kadar zaman harcamadım, ama gezebildiğim kadarını gezdim. Bu devasa sanat hazinesinin sadece küçük bir bölümünü keşfediyorum. Ama burası bile Petersburg'un neden bu kadar özel olduğunu ve Hermitage Müzesi'nin, özellikle Kışlık Saray'ın ne kadar özel olduğunu bize anlatmaya yetiyor. Şimdi bu güzel saray ve müze manzarasıyla sizleri baş başa bırakıyorum.
Şimdi Hermitage Müzesi'nden çıktık. O kadar güzeldi ki her şey. O ihtişam, o şaşa. Yani zaten Hermitage Müzesi'ni biliyorsunuz ki Fransa'daki Versailles Sarayı'na benzetmek istiyorlar. Yani onların var da bizim yok mu <laughs> diyerek böyle bir saray inşa ediyorlar. Burası aslında Winter Palace, kışlık saray olarak geçiyor. Şimdi az önce müzeden çıktık. Müzeye giriş iç avlu bahçesinden ama çıkış böyle cadde tarafından şu şekilde köprüye bakan, sahil kısmına bakan taraf. Burası bizim şey gibi değil mi ya? Aynı. <laughs> Üsküdar, Ortaköy falan. Aynı. Avlu tarafından gelirseniz sıra beklersiniz ama ben şimdi şöyle bir şey fark ettim. Cadde tarafından kimse burayı bilmiyor. Buradan girerseniz burası bomboş. Sanırım buradan daha pratik şekilde girebilirsiniz. Biz az önce burada sıra bekledik. Bu uzun müze gezisi sonrası Alexander Pushkin'in evine gitmeden bir yemek molası vermek istedim. Ve Nevski Caddesi'nde bulunan Hinkali, böyle büyük harflerle Hinkali yazan, gerçekten de böyle Gürcü mutfağına ait hinkaliler, haçapuriler ve çeşitli Gürcü mutfağının lezzetlerini bulabileceğim bir restorana girdim. Gerçekten buradaki hinkalilere bayıldım.
Şimdi tam da bu nehrin kıyısında, çok güzel ışıl ışıl nehrin kıyısında birinin evine geldim. Alexander Pushkin'in şu an müze olan evine geldim. Şu an biraz Pushkin'den bahsetmek gerekirse o da burada ölüyor. Neden? Sevdiği kız için düello yapıyor, silah düellosu. Tam da bu nehrin kıyısında hemen şöyle, şurada bir yerde düello yapıyor ve düelloyu kaybederek hayatını kaybediyor. Şimdi hadi gelin Pushkin'i görmeye. Şimdi şöyle geniş bir avlunun içerisinde caddeden bu şekilde giriyorsunuz. Sonrasında burada zaten heykeli var. Sonrasında buradan giriyorsunuz. Sanırım girişi buradan bir yerden. Burası Alexander Pushkin'in Petersburg'daki son evi. Moyka Nehri'nin kıyısında bugün bir müze. Ama aslında bir veda mekanı. Bu evdeki eşyalar hala yerli yerinde. Yazı masası, mürekkep hokkasının yanında yarım kalmış cümleler. Romanlarının eski taslakları, üzeri çizilmiş kelimeler, karalanmış satırlar. Sanki birazdan geri dönüp yazmaya devam edecekmiş gibi. Ama dönmedi. Pushkin'in hayatı burada durdu. Kelimenin tam anlamıyla yarım kaldı. Toplumun fısıltıları vardı. Onuruna dokunulan söylentiler, eşi Natalya hakkında çıkan dedikodular ve Pushkin bir şair olmasına rağmen onurunu savunmak için silaha sarıldı. Düello yaptığı kişi George Dantes'ti. Fransız asıllı bir subay, Çarlık ordusunda görevli. Soğukkanlı ve silah kullanma konusunda son derece yetenekliydi. Bu düello aslında tesadüf değildi. Kurallara göre yapıldı. 10 adım, tek atış hakkı. Soğuk bir Petersburg'da kış günü. Kar ayak seslerini bile susturuyordu. Dantes nişan aldı, tereddüt etmedi. Tetiği çekti. Kurşun Pushkin'in karnına saplandı. Yara ağırdı. Hayatla ölüm arasındaki çizgi işte o an çizildi. Pushkin karşılık verdi ama onun mermisi ölüm kadar isabetli değildi. Bir subayın silah konusundaki ustalığı bir şairin hayata gözlerini yummasına neden oldu. Yaralı halde Pushkin bu eve getirildi. Bu odaya, bu yatağa. 2 gün boyunca acı çekti. Doktorlar umutsuzdu. O ise sessiz. Kelime üretmeyen bir şair kadar sessiz. Polis tutanakları tutuldu, saatler yazıldı, tanıklar dinlendi. Her şey resmiydi. Ama acı fazlasıyla insaniydi. Ölümünden sonra yüzünün ölçüleri alındı, bir ölüm maskesi çıkarıldı.
Gözleri kapalıydı ama yüzü hala düşünür gibiydi. Sanki söyleyecek son bir dizesi vardı. Bugün bu evde dolaşırken bir yazarın eşyalarını değil, yarım kalmış bir hayatı görüyorsunuz. Pushkin burada sustu ama kelimeleri Petersburg'un duvarlarında hala fısıldıyor. Eğer siz de merak ediyorsanız Moyka Nehri'nin yanındaki Pushkin'in bu evinde onun anılarını görebilirsiniz.